Her yaştan kişi açıp dinliyor, volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana bitmiyor, sandın gitmiyor. Baba gitmiyor, trap bitmiyor. Tek bir
Evet sevgili kardeşlerim, yavru kurtlarım, ergenuslarım, AGS, KPSS, EKPSS, hatta YKS'de, TYT ve AYT'ye hazırlanan MSÜ sınavlarına girecek olan biricik kardeşlerim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine bir proje daha benden sizlere hediye olsun. 5'te 5 tarih projesiyle karşınızdayım ve sizlerin yanında olmaya da devam edeceğimi bir kez daha dile getireyim. 5 tane sorumuz olacak. 5 soruyu sizlerle birlikte çözeceğiz. Ama bu sorular genelde yoruma dayalı bir vaziyette olacak. Yorum sorularında kabiliyetinizi artırmaya çalışacağım. Hem de soruları çözerken özellikle de kardeşlerim konu özetleri yaparak da o konunun tekrarını yapıyormuş gibi ya da altyapısını oluşturuyormuş gibi ilerleyeceğiz. O zaman sizlerle beraber birinci sorumuzda başlayalım vakit kaybetmeden. Birinci sorumuzda diyor ki Orta Asya'dan bahsediyor. Orta Asya, Gobi ve Taklamakan kardeşlerim çöllerini vermiş. Karakum gibi çöllerden, geniş bozkırlardan ve ıssız düzlüklerden oluşmuştur demiş. Buraya kadar dikkat ederseniz coğrafi kardeşlerim bir yapıdan bahsediyor. Yani çöllerle kaplı olduğunu, ıssız düzlüklerden ve bozkır kardeşlerim ondan kaplı olduğunu ifade ediyor. Bu coğrafi bölgedeki bozkırların kışı çok soğuk olurdu diyor. Her taraf kar fırtınasıyla bezenirdi. Yazı ise genellikle sıcak ve kurak olurdu diyor. Sevgili kardeşlerim hem çok soğuk hem de kurak. Eyvah! Buradaki insanlar sizce tarım yapabilir mi? Hayır. O yüzden de bu bölgedeki insanların temel geçim kaynağı ne olacak? Hayvan kardeşlerim cılık olacak. Temel geçim kaynakları hayvancılık. Devam edelim. Bozkır'ın bu sert yapısı bölgede yaşayan kavimleri etkilemiş. Konar, göçer. Biz buna kardeşlerim bozkır kültürü ifadesinde kullanırız. Bozkır kültürü deriz. Hayat tarzı, göçebe hayat tarzını ne yapmışlar adamlar? Benimsemişler.
Eski Türk topluluklarında ekonomik yapı daha çok bozkır kültürü etrafında şekillenmiş ve ekonomileri yukarıya da yazdım, buraya da yazayım, hayvancılık kardeşlerim olmuştur diye. Bu bölgede tarım gelişmez. Hayvancılıkla geçimlerini sağlarlar. Çünkü dikkat ederseniz coğrafi yapı kardeşlerim buna itiyor insanoğlunu. Peki aşağıdakilerden hangisi bu yargıyı destekler nitelikte değildir diyor. Yani göçebe hayatı düşüneceğim, bozkır kültürünü düşüneceğim, konar göçer hayat tarzını düşüneceğim ve buna uymayan kardeşlerim bu yargıyı destekler nitelikte olmayanı bulacağım. Hunların temel geçim kaynağı hayvancılık. Evet, bozkır kültüründe, konar göçer hayat tarzında, göçebe hayatta kardeşlerim temel geçim kaynağı nedir? Hayvancılıktır. Bunu alıyorum. Bu doğru. Çin, Türk devletlerinden at, et, kürk ithal etmesi. Bu da hayvancılığa dayalı olduğu için dikkat ederseniz bunu da alabilirim. Hayvancılıktan ötürü alıyorum. Bozkır kültürü, göçebe hayat tarzı, konar göçer hayat tarzı hayvancılığa bizi itmiş. O yüzden de kardeşlerim ihracat, yani dışarıya sattığımız ürünler hayvansal ürünler olmak zorunda. At, et, süt, kürk kardeşlerim bunlara örnek olarak verilebilir. Bu da doğru o zaman. Köktürk ve Hunların kılıç, zırh ve koşum takımları üretmeleri. Hayvancılık, koşum takımı. Biz buna üzengi ifadesinde kullanırız. Avarların taşınabilir çadırlar yapmaları. Çadır kültürü, taşınabilir kültür. Kardeşlerim bu da yine göçebe hayat. Bu da doğru. Köktürklerin uluslararası ticaret yolu olan İpek yolunu kontrol altına alması. Bir kere İpek yolunu kontrol altına almaları, Kürk yolunu kontrol altına almaları, onların göçebe hayat tarzından dolayı olduğunu ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Sonuçta yerleşik hayata geçen devletler de bu ticaret yolları üzerinde hüküm ne yapabilir? Sürebilir. Bu göçebe hayatla ilgisi yok. O yüzden de kardeşlerim doğru cevap ne diyeceğim? Edirne. Ve dikkat edin kardeşlerim, ÖSYM İslamiyet öncesi Türk tarihinden ilk ve Orta Çağ'da Türk dünyasından böyle bir soruyla gelirse genellikle göçebe hayat kısmına değinerek gelir. Bu yüzden de göçebe hayatı şöyle bir tekrar edecek olursak temel sebebi olumsuz iklim koşullarıdır diyoruz. Kardeşlerim, göçebe hayat yaşayan bir toplum asla tarım gelişmez. Çünkü temel geçim kaynağı nedir bunlarda? Hayvancılıktır kardeşlerim.
Özellikle özel mülkiyet anlayışı yoktur. Bu arazi benim demezler. Özellikle kardeşlerim toprak devletin malı olarak görülmüştür. Özel mülkiyet olmayınca da İslamiyet öncesi Türklerde soylu ve köle gibi ayrımlarda ne yapmayacaktır? Olmayacaktır. Yani sınıf farklılığı da yoktur İslamiyet öncesi Türklerde. Sebebi göçebe hayat. Özel mülkiyet yok. Sebebi göçebe hayat kardeşlerim. Aynı zamanda mücadeleci, savaşçı bir ruha sahip olacaklar. Göçebe hayat sayesinde taşınabilir sanatla uğraşacaklar. Mesela çadır kardeşlerim kültürü gelişecek göçebe hayat sayesinde. Hapis cezaları kısa süreli olacak. Göçebe hayat sayesinde. Teşkilatçı, örgütçü bir yapıya sahip olacaklar. Göçebe hayat sayesinde. Yazılı kültür ve bilimsel faaliyetlere geç geçecekler. Göçebe hayat yüzünden. Ve Türk tarihi bir bütün halinde ne yapamayacak? İncelenemeyecek. Göçebe hayat yüzünden. Sevgili kardeşlerim, işte bunlar göçebe hayatın bize etkileridir. O yüzden dikkat edin. ÖSYM sorularında genellikle bunlara değinir. Bunlardan yola çıkarak göçebe hayatı, bozkır kültürünü, yaylak kışlak hayatını kardeşlerim konar göçer kültürü sizlere sorabilir. Birinci sorumuzun doğru cevabı Edirne olacak dedik ve yolumuza devam ediyoruz. İkinci soruya geldiğimizde İslamiyet'in kabulü Türk devlet yapısı kadar toplum hayatını da değiştirmiştir. Evet, İslamiyet'le birlikte birçok şey değişecek. Yani hem devlet yapısında hem de toplum hayatında kardeşlerim değişikliklere neden olacak. Daha önceleri konar göçer olan Türkler Müslüman olduktan sonra İslam medeniyetindeki güçlü şehir kültürünün etkisiyle göçebeliği bırakmış, yerleşik hayata da geçmeye başlamış. Peki bu değişikliğin aşağıdakilerden hangisine etkisi olduğu söylenemez diyor. Yani İslamiyet'le birlikte değişenler kardeşlerim değişmeyen. Değişmeyeni istiyor bizden. İslam öncesinde de var, Türk İslam'da da var olanı istiyor bizden. Mesela Fütüvvet Teşkilatı ahilik teşkilatıdır kardeşlerim. Ahilik teşkilatı. İslamiyet öncesinde böyle bir teşkilat var mı? Yok. Müslüman esnafların bir araya gelerek oluşturduğu teşkilattır. Abbasilerde fütüvvet denilmiş, Anadolu Selçuklu Devleti'nde ahilik denilmiş, Osmanlı'ya geldiğimizde de bunun adı Lonca Teşkilatı olarak adlandırılmış. Sevgili kardeşlerim, İslami bir teşkilatlanma, Müslüman esnaflar arasındaki dayanışmayı öne çıkartan teşkilatlanma. Ahilikle lonca arasında ufak farklılıklar var. Ahiliye gayrimüslim esnaf asla alınmamıştır. Gayrimüslimler giremez denilmiştir. Ama loncada gayrimüslim esnaf lonca teşkilatına alınmış.
Ahilik teşkilatının askeri yönü vardır. Ama lonca teşkilatında askeri yön yoktur. Geri kalan noktaları birbirine benzer. Müslüman esnaflar arasında dayanışmayı sağlıyorlar. Esnaflar arasındaki dayanışma örgütü olarak geçiyorlar. Sevgili kardeşlerim, Fütüvvet Teşkilatı İslam'la birlikte geldi. İslamiyet öncesinde yok. Peki ülke topraklarının hükümdar ve ailesinin ortak malı anlayışının yer alması. Veya burada şu şıkkı da koyabilir kardeşlerim önümüze. Özellikle tutar der ki, bakınız hükümdar ailesinin kutsal sayılıp önemli yönetim görevlerine hanedan üyelerinin getirilmesi, yani kut anlayışını da koyabilir bu şıkkın yerine. Sevgili kardeşlerim, İslamiyet öncesinde var mı bu anlayış? Var. Yani veraset kardeşlerim anlayışı var mı? Var. Aynı zamanda kut anlayışı İslamiyet öncesinde var mı? Var. Peki kardeşlerim, Türklerin İslamiyet kabulüyle veraset yine devam ediyor mu? Ediyor. Değişme yok. Kut devam ediyor mu? Ediyor. Onda da değişme yok. O yüzden kardeşlerim burada bir değişim yok. Aynen devam ettiği için doğru cevap ne olacak? Bursa. Mesela hükümdarların adına hutbe okutmasına veya sevgili kardeşlerim hükümdarların sultan, şah, padişah, emir ünvanlarını kullanmasına. Bak burada bir değişiklik var. İslamiyet öncesinde adına hutbe okutma var mı? Yok. Bunun yanı sıra hilat, kardeşlerim tıraz, halifenin gönderdiği hediyeler bunlar. Bir de halifenin onay belgesi, menşur. Bunlar İslamiyet öncesinde yoktur. Adına hutbe okutma yok. Hilat ve tıraz halifenin gönderdiği hediyeler yok. Menşur halifenin onay belgesi yok. Bunlar İslamiyet'le birlikte geldi. Aynı zamanda hükümdar ünvanlarına da dikkat edin. Sultan, şah, padişah bunlar da kardeşlerim İslamiyet öncesinde yok. İslamiyet'le birlikte geldi. Yani bir değişim var mı? Var. Eğitim amaçlı medreselerin açılması, vakıfların kurulması. Kardeşlerim medrese, özellikle vakıf kavramları İslami kavramlardır. İslamiyet öncesinde özellikle vakıf ve medrese kavramı yoktur. İslamiyet'le birlikte gelmiştir. Üretim alanları ve mesleklerin çeşitlenmesine. Evet, İslamiyet'le birlikte meslekler de çeşitlenir. Mesela sen hiç hat sanatını gördün mü İslamiyet öncesinde? Hayır. Hat sanatı Arap harfleriyle güzel yazı yazma sanatı ve hat sanatını icra edene de hattat adı verilir. Bak bu meslek İslamiyet'le birlikte gelmiş. İslamiyet öncesinde yok. Yani soru köküne baktığınızda senden bunu istiyor. Değişmeyeni bul diyor.
İslamiyet öncesinde de var olsun, Türk İslam'da da var olsun diyor. O yüzden doğru cevap ne diyoruz? Bursa diyoruz. Sevgili kardeşim, veraset sistemi de İslamiyet öncesinde vardı. Türk İslam'da da devam etti. Aynı zamanda kut anlayışı, yani hükümdarlık yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanma İslamiyet öncesinde vardı. Türk İslam'da da devam etti. Bu anlayışlar kardeşlerim değişmedi. Özellikle doğru cevabımız ne dedik? Bursa'dır dedik sizlerle beraber. Sevgili kardeşlerim, üçüncü sorumuza baktığımızda sarayda diyor, bir cümleden bahsetmiş. Sarayda adeta hapis hayatı yaşadıktan sonra. Sevgili kardeşlerim, saray içerisinde bir oda var. Adı Şimşirlik diye geçiyor. Bu odanın içerisinde şehzadeler hapis hayatı yaşamaya başlıyor. Yani odanın içine tıkılıyorlar ve odadan bir türlü gün yüzünü şehzadelere göstermiyorlar. Zavallı şehzadeler kardeşlerim odanın içerisinde kafayı yiyorlar, kafayı üşütüyorlar. Bazı şehzadeler tahta çıktıklarında kardeşlerim iyice bitmiş durumda oluyorlar. Özellikle diyor ki tahta çıkan şehzadelerin çoğu doğru düzgün devlet tecrübesi kazanamadılar diyor. Devlet tecrübesini kazandıran en önemli etken sancak sistemiydi. Peki sancak sistemini şöyle sizlerle beraber bir bakalım. Kimle birlikte başlar? Orhan Bey ile birlikte başlar. Orhan Bey ile birlikte başlayan sancak sisteminde yetişen ilk padişahımız 1. Murat olur. Sancak sistemini yasallaştıran Fatih Sultan Mehmet olur. Sevgili kardeşlerim, sancakta yetişen son padişah 3. Mehmet olur ve özellikle de sancak sistemini yasal olarak kaldırıp kafes sistemini yasallaştıran ve kafeste yetişen ilk Osmanlı padişahı da 1. Ahmet olur. Sancak sistemiyle ilgili kardeşlerim en önemli bilgiler bunlardır. Peki sancakta yetişen son padişah geldiğinde saraya sancaktan kardeşlerim evlatlarını sancağa göndermiyor. İşte hazırlıklar başlıyor. Şimşirlik denilen bir odanın oluşturulması. Daha sonra bu odaya şehzadeler yerleştiriliyor. 1. Ahmet de onlardan biri oluyor. Kafes diyorlar buna. Kafes sistemi diyorlar buna. Kardeşlerim, kafes sistemi ile yetişen ilk Osmanlı padişahı 1. Ahmet tahta çıkınca yasal olarak sancağı artık kökünden kaldırıyor ve kafes sistemini yasallaştırıveriyor. İşte bitti. Merkezi otoriteyi bitiren kardeşlerim, şehzadelerin deneyimsiz, tecrübesiz bir biçimde tahta çıkmasına neden olan sistemin adı bu. Kafes sistemi diyorlar buna.
Sevgili kardeşlerim, burada da ondan bahsediyor. Padişah olunca ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Onların yerine zaten anaları devleti yönetmeye başlayacaktı bu dönemde. Sevgili kardeşlerim, Osmanlı yönetimiyle ilgili bu yorum aşağıdaki uygulamalardan hangisine karşı eleştiri niteliğindedir diyor. Eleştiriyor adam. Sancağı bitirdiniz lan, kafesi getirdiniz, bizi de bitirdiniz diyor. O yüzden de doğru cevap ne olacak? Kafes uygulaması. Kardeş katlinden yukarıda bahsediyor mu? Hayır. Bunu getiren ikinci Mehmet kardeşlerim. Fatih Sultan Mehmet'tir. Hatta Kanun Name-i Ali Osman diye geçer. Kardeş katli vaciptir yasası kardeşlerim bunun içerisinde yer alır. Sadece kardeş katli yok tabii. Sancak sistemi, culus bahşişi, müsadere dediğimiz mala mülke el koymada Kanunname-i Ali Osman içerisinde yer alıyor. Haremden evlenme geleneği geç. Müsadere usulü. Mala mülke ne yapma? El koyma. Mala kardeşlerim mülke el koyma. Bakın bunu Fatih Sultan Mehmet getirmiş. Kanunname-i Ali Osman'la birlikte gelmiş. Amaç ne? Çandarlı Halil Paşa'nın gücünü kırmak. Diyor ki haksız kazanç elde eden devlet memuru öldüğünde malına mülküne devlet el koyacak diyor. Sevgili kardeşlerim, bu otoriteyi güçlendirmek için tabii. Çandarlı Halil Paşa'nın gücünü kırmak için yapmış bunu Fatih. Peki bu usul ne zamana kadar devam etmiş? Kardeşlerim şöyle yazalım. İkinci Mehmet başlattı. Kim bitirdi bunu? İkinci Mahmud kardeşlerim bitirdi. Kaldıraç Mahmud. İkinci Mahmud müsaadereyi de ne yapıyor? Kaldırıyor. Ve yasal olarak da kardeşlerim, yasal olarak da özellikle Tanzimat fermanıyla tamamen sona erdi. Müsaadere dediğimiz bu sistem. Sana paragrafta mala mülke el koyma dedim aklına ne gelecek? Müsaadere. Unutma. Fatih getirmiş, 2. Mahmut kaldırmış ve yasal olarak Tanzimat Fermanı'nda kökten Abdülmecit tarafından ortadan kaldırılıvermiş. Sevgili kardeşlerim, şehzadelerin sancağa gönderilmesine hasret, eleştirmiyor. Hasret kalmış orada. O yüzden de doğru cevap eleştiri olduğu için Adana olacaktır diyoruz. Sevgili kardeşlerim, geldik dördüncü sorumuza. İzmir 15 Mayıs 1919'da işgal edildi. Hemen şuraya yazalım. 15 Mayıs kardeşlerim 1919.
İzmir'in işgalinden bir gün önce 14 Mayıs'ta Maşatlık mitingi yapıldı. İzmir'in işgaline karşı kardeşlerim, İzmir'in işgalinden bir gün önce, bakın Yahudi mezarlığıdır Maşatlık, orada bir miting yapıldı. 15 Mayıs 1919'da İzmir işgal edildi ve Yunan zulmü, katliamları, soygunları kardeşlerim başladı. Bu soygun, bu katliamlar karşısında ülkenin her yerinde miting ve protestolar yapıldı. Bir gün önce Maşatlık mitingi, daha sonra Fatih kardeşlerim, daha sonra Sultan Ahmet ve bizzat Mustafa Kemal'in katıldığı Havza mitingi. Fatih ve Sultanahmet mitinglerinde Halide Edip Adıvar en ön safta yer alacak. Havza mitinginde Mustafa Kemal'in bizzat katıldığı kardeşlerim İzmir'in işgaline karşı protesto mitingi olacak. Havza mitingi. Unutma. Bunlar İzmir'in işgalinden ötürü halkın tepki göstermesidir. Bir gün önce Maşatlık, sonra İzmir işgal edildi. Daha sonra işgalden sonra Halide Edip Adıvar gibi çok önemli edebiyatçılar, gazeteciler toplandılar. Fatih mitingini yaptılar. Sultanahmet mitingini yaptılar. Bir yandan da Mustafa Kemal Havza'da, Havza Genelgesi'nin yayımlandığı noktada İzmir'in işgalini bizzat kendisinde en ön safta yer almasıyla protesto ettiler kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, protestolar yapılıyor. Türk direnişi başlamış ve giderek artmıştı diyor. İtilaf devletleri hem kamuoyunu yatıştırmak hem de İzmir bölgesindeki durumu incelemek için bölgeye uluslararası bir heyet gönderme kararı aldılar. Amerika başkanlığındaki heyetin Batı Anadolu'da yaptığı çalışmalar neticesinde tarihe Bristol, Amiral Bristol diyorlar. Öğrencilerim genellikle bu Amiral Bristol'le General Harburt'ı birbirine karıştırırlar. Amiral deniz kuvvetlerinden olduğu için İzmir'e geliyor. General kara kuvvetleri olduğu için onu da Doğu Anadolu bölgesine, Manda kardeşlerim için görevlendiriliyor ama General Harbert hazırladığı raporda Ermenilerle ilgili kardeşlerim çarpıcı iddialarda bulunuyor. Ermenilerin katledilmediğini ortaya koyuyor. Bu bölgenin nüfus çoğunluğu Türklere aittir diyor. General Harbert raporu diyorlar buna. Kardeşlerim, bu da yine önemli raporlardan biri. Şimdi İzmir'deyiz. Amiral Bristol gelmiş, 10-15 gün boyunca kalmış, İzmir'de raporunu hazırlamış. Bu bölgedeki karışıklığın sebebi Yunan askerleridir demiş. Bu bölgenin nüfus çoğunluğu Türklere aittir demiş. Derhal Yunan askerleri bu bölgeden çekilmeli, İtilaf devletlerinden karma askerler bu bölgeye gönderilmelidir demiş. Sevgili kardeşlerim, Amiral Bristol uluslararası alanda haklılığımızı ortaya koyan ilk belge. Unutmayın, iki tane önemli belgeyi bilelim. Amiral kardeşlerim Bristol Nerede? İzmir'de haklılığımızı ortaya koyan ilk uluslararası belge. Diğeri de General kardeşlerim Harbert diye geçen bir adamımız var. Hatta Mustafa Kemal'le görüşen tek raportör. Bu nereye gidiyor? Doğu kardeşlerim Anadolu'ya gidiyor. Bu da Ermenilerle ilgili rapor hazırlıyor. Nüfus çoğunluğu Türklerindir. Ermenilerin katledildiğine dair iddialar asılsızdır diyecek. Ama gönderiliş amacı tabii ki Manda, yani Doğu Anadolu bölgesindeki yeraltı yerüstü kaynaklarını araştırsın diye gönderilmiş. Adam da raporunda sağ olsun bizim lehimize maddeler ne yapmış? Bulundurmuş. Bunlar yıldızlı raporlardır, dikkat edin. Şimdi yukarıda diyor ki protesto mitingleri oldu. Sonra ortalık karışınca Avrupa dedi ki ulan ekonomik çıkarlarımız zedeleniyor, ne oluyor orada dedi. Amerika Başkanlığında da Amiral Bristol geldi ve buradaki sorumlular Yunanlar, Rumlar, Yunan ordusu gereksiz, haksız burada defolup gitsin gibi cümleleri kullandı. Uluslararası alanda ilk defa haklılığımız ortaya konuldu. Peki bu durum aşağıdakilerden hangisini kanıtlamaktadır diyor. İtilaf devletleri arasındaki anlaşmazlığa son verildiği, bununla alakası yok. İzmir işgalden mi kurtuldu? Alakası yok. Rum çetelerinin katliamlarını görmezden gelindiği, hayır alakası yok. Türk halkının işgallere tepkisinin, Türk halkının işgallere tepkisinin uluslararası karşılık bulduğu. Evet, mitingler, protesto mitingleri, arşa yükseldiği sesimiz ve Avrupa kardeşlerim ekonomik çıkarlarını kaybetme korkusu yüzünden. Ah Avrupa ah, burada bile ekonomik çıkar düşünmüş. Bakın görüyorsunuz değil mi Avrupa'yı? O yüzden düşene bir tekme vurur bu Avrupa, dikkat etmek lazım. Sevgili kardeşlerim, hemen Amiral Bristol gelmiş. O yüzden doğru cevap ne olacak? Denizli. Milli mücadelenin başarıya ulaştığının uluslararası alanda kabul edildiği. Bir kere başarıya ulaştı mı milli mücadele? Hayır. Kardeşlerim daha dur, Mudanya'sı, Lozan'ı orada söyleyeceğiz biz bu yorumu. O yüzden de doğru cevap ne olacak? Denizli olacak. Burada bilinmesi gereken en önemli iki yıldızımız da Amiral Bristol ile General Harbert olsun. Tabi bir de mitingler, İzmir'in işgalinden bir gün önce maşattık. İzmir işgal edildikten sonra Fatih Sultanahmet Halide Edip adı var başlarında ve bizzat Mustafa Kemal'in katılımıyla da Havza mitingini unutmayalım. Şimdi geldik son sorumuza. Atatürkçü düşüncede devletçilik kardeşlerim. Devletçilik 1932'den itibaren kardeşlerim yürürlüğe giriyor. Niye? Çünkü teşviki sanayi yasası uygulanamamış. Mustafa Kemal tarihler 1927'yi göstermekte. Bir yasa çıkartıyor. Teşviki sanayi kardeşlerim yasası.
Teşviki Sanayi Yasası'nda diyor ki ey ahali, ey halkım, gel ben sana arazi vereyim devlet olarak, ben senin ürettiğin ürünü ucuza taşıyayım devlet olarak, ben vergi muafiyetliği getireyim, ürettiğin ürüne de güzel depolama alanı sunayım. Yeter ki sen halk olarak fabrika aç diyor. Bak halka diyor, yani liberalist yaklaşıyor olaya. Özel sektörü ön plana çıkartıyor Mustafa Kemal. Teşviki Sanayi Kanunu'ndan çok umutluydu Mustafa Kemal. Kesinlikle yarın sabah kapıda kuyruklar olacak diyordu. Ama maalesef kardeşlerim bir kere bu uygulanamadı. Neden? Yeterli sermaye kardeşlerim, sermaye yok. Aynı zamanda teknik eleman yok. Aynı zamanda kapıda 1929 dünya kardeşlerim ekonomik bunalımı var. İşte bunlar Teşviki Sanayi Yasası'nın uygulanamamasına neden oldu ve Mustafa Kemal de dedi ki hadi bakalım devletçilik dedi kardeşlerim. Devletçilik ilkesini yürürlüğe koydu. Devlet yapacak, devlet işletecek, devlet alacak, devlet satacak. Devletin ekonomiye doğrudan müdahalesi olacak. Devletçilik ilkesi budur. Devletin ekonomiye doğrudan neyidir? Müdahalesidir. Hatta bu ilkenin özendirilmesi, doğru anlatılması içinde kardeşlerim bir dergi, Kadro dergisi faaliyet ne yapacak? Gösterecek. Özellikle kardeşlerim devletçilik ilkesi yürürlüğe girdi. Bak şimdi diyor ki devletçilik planlı ekonomi ister. Başta ekonomi olmak üzere her alanda devletin planlamacı bir tutum takınmasıdır diyor. Çok güzel, devletçilik planlama tutumunun ana hedefi ise milleti refaha kavuşturmak ve ülkenin kalkınmasını sağlamaktır diyor. Hani birinci 5 yıllık sanayi planları var ya, 1934'ten itibaren yürürlüğe giren, işte bunlardan bahsediyor. Çünkü devletçiliğin esası bu, planlı ekonomi. Şimdi o zaman devlet kamu, bak devlet, kamu kardeşlerim, hemen üstüne devlet yaz. İktisadi teşebbüsleri devlet tarafından açıldı. Bu devletçiliktir. Tekalif-i milliye emirleri nedir? Sevgili kardeşlerim, ordunun ihtiyaçlarını karşılamak üzere çıkartılan emirlerdir bu. Ya bu tekalifi milliye emirleri Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra çıkartılmış. Tekalifi milliye emirleri Başkomutan Mustafa Kemal tarafından çıkartılmış. Tekalifi milliye emirleri ordunun ihtiyaçlarını karşılamak üzere, yaralarını sarmak üzere çıkartılmış. Bunun devletçilikle bir alakası yok. Bir de muharebeler dönemi bu dönem. Savaş var. Kardeşlerim dur bakalım, ne ekonomisi, ne kalkınması, ne planlı ekonomisi. İlk önce bağımsızlık diyor Mustafa Kemal.
O yüzden bunu devletçilikle ne yapamam? Kardeşlerim irdeleyemem. Türk Medeni Kanunu. Ya kardeşim, Türk Medeni Kanunu hukukla ilgili, ekonomiyle ilgili değil ki. Tarihler 1926'yı gösteriyor, mecelle kenara itiliyor ve Türk Medeni Kanunu kabul ediliyor. İsviçre Medeni Kanunu'ndan yararlanılarak hazırlanmış Türk Medeni Kanunu ile birlikte kardeşlerim toplumsal alanda, ekonomik alanda kadın erkek eşitliği getiriliyor. İyi de burada da devletin ekonomiye doğrudan müdahalesi yok, yok, yok. Burada doğru cevap o zaman ne olacak? Yalnızca bir olacak. Sevgili kardeşlerim, devletçilik politikası doğrultusunda atılmış adımlar olduğu söylenebilir dedik. İşte doğru cevabımız Adana dedik ve 5'te 5 tarihin ilk bölümünü kardeşlerim sizlerle beraber bitirdik. Anlattıklarımın bir kenara notunu almayı unutmayın. Güzel güzel çalışmayı unutmayın ve devamını istiyorsanız bu videoyu beğenip paylaşmayı da unutmayın diyelim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere kardeşlerim diyelim. Kaydımızı bitirelim.